Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Bugün bu videoda Türk kızlar ve Fildişili kızlar karşılaşacağız. Umarım ki keyif alacaksınız. Hazır mısınız? Buyurun. Alo Kevin, Celia ben. Doğanay'ın arkadaşı. Geçen emek kantinde oturduk. İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Ben bir şey soracağım. Yarın işin var mı? Benimki saat 12'de bitiyor. Görüşebilir miyiz peki? Tamam, tamam. Bu benim numara. WhatsApp'ta yazabilirsin. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. İşte kolay. Vay, bu çocuk çok yakışıklı ya. Ay, Instagram'a bakın ya. Ona yazsam ne diyeceğim ki? Merhaba. Günaydın. Beyefendim. Ah ne beyefendim ya. Of ya, bilmiyorum ne yapacağım ki. Dur. Bizim ortak arkadaşlarımız var ya. Belki onların tarafında bir şey olur. Bu adam çok cimri ya. Hediye almak istersen yani güzel şeyler al yani. İyi şeyler al yani, bu ne yani? Makyaj mı? Hediye, makyaj. Yani demek ki ben güzel değilim. O zaman makyaj yapmam gerekiyor. Bana küfür mü ediyor? Dur ben ona bir şey diyeceğim yani. Ah. Çok tatlı. Durun. Instagram'la paylaşmam gerek. Diğer kızlar kıskansınlar. Ah Doğanay. Ah. Vay be. Bu salak bende boşlanıyor. Umurumda değil. Zaten çirkinmiş. Çok. Onun boyu o kadar kısa ya. Ay. Cimriydi. Onun parası fazla görmedim ki. Zaten çirkin bir kız değilim. Başka biri bulabilirim. Ha, bu arada bu yakışıklı var ya. Ona yazmam gerekiyor. Ah, onun Instagram'ı neydir ya? Ne? Ya şaka mı yapıyorsun? Beni istemiyorsun artık. Sana ne yaptım? Suçum ne? Allah Allah. Kafanı yemişsin sen. Ah, yüzüme kapattı. İnsana garip ya. Çocuğa ne yaptım ben? Ne yaptım?
Ona o kadar develdim ya. Onun yüzünden yakın arkadaşlarımla konuşmuyorum. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Ne diyorsun? Yani yarın görüşmeyeceğiz. Hayır, küsmedim. Eminim. Ah, bir dakika, bir mesaj geldi. Aa, işte Selcan, Selacığım, yarın ne yapıyorsun? Müsait misin? Alo? Aa, Selcan benim sınıf arkadaşım ya. O bana mesaj gönderdi işte. Yarın benimle görüşmek istiyor. Oo, ne diyorsun şimdi? Yarın daha erken mi çıkacaksın? Alo bebeğim. Nasılsın? Ben de iyiyim. Yarın için hazır mısın? Unutulmaz bir gün geçeceğiz birlikte. Ne diyorsun? Nasıl yarın değildi? Ya 2 gün önce biz konuştuk. Hayır, hayır, haftaya demedim, demedim. Küsmedim. Hayır, küsmedim. Ben çok iyi hatırlıyorum. Nasıl hatırlamıyorsun? Ah, neyse, sen haftaya dedin, o zaman haftaya olacak. Yapacak bir şey yok. Hayır, trip atmıyorum. Hayır, trip atmadım. Aa. Bu video bitti. İnşallah beğendiniz. Görüşürüz en kısa zamanda. Bye bye.